Merhaba çocuklar, ben Özel Bilecik Edebali Koleji 1A sınıf öğretmeni Canan Gökçü. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersimizde çevremizdeki tarihi ve turistik yerler konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde çevremizin özelliklerini işlemiştik. Ne gibi mesela? İşte şehir ne demek, ilçe ne demek, il ne demek, bunları yöneten kişiler kimler gibi böyle detaylandırmıştık aslında. Şimdi de yaşadığımız yerde bazı tarihi ve turistik yerler olabilir çocuklar. Mesela yaşadığımız yere başka yerlerden iş için, gezme amaçlı gelen kişiler şehrimizdeki, yaşadığımız yerdeki bazı yerleri ziyaret ederler. Siz de bunu yapıyorsunuzdur muhtemelen. Bir yere gittiğinizde bazı ziyaret noktaları belirlersiniz, oraları gezersiniz. Mesela bunların özellikleri ne olur mesela? Beraber bunlara bakacağız. Sadece mesela bazı yerleri değil, bazı tatları da her kültürün farklı, her bölgenin farklı yiyeceği, içeceği vardır ve bunları tadarlar, bakarlar. Şimdi bunlara beraber bakalım. İlk önce kitabımızdaki 144. sayfamızı açalım. Çevremdeki tarihi ve turistik yerler konusuna bakalım beraber. Şimdi diyor ki yaşadığınız yere başka yerlerden gelen insanlar en çok nereleri ziyaret eder? Bu yerlerin isimlerini söyleyiniz. Şimdi çocuklar burayı bir okuyalım metni. Nasıl anlattığına beraber bakalım. Daha sonrasında biz de aynı şekilde yapalım. Şimdi diyor ki arkadaşlar aşağıdaki görsellerde benim yaşadığım yer olan Beypazarı'nın tarihi ve turistik yerleri verilmiştir. Burası bir Beypazarı'ymış. Beypazarı Ankara'da çocuklar. Daha önceki yerde de aynı şekilde konumuzda da Beypazarı'ndan bahsetmişti. Arkadaşlar aşağıda görsellerde benim yaşadığım yer olan Beypazarı'nın tarihi ve turistik yerleri verilmiştir. İnceleyin. Bakın insanlar burada geziyor zaten. Birçok tarihi evin bulunduğu ve yöresel ürünlerin satıldığı Alaaddin Sokak'mış burası. Bakın tarihi evler varmış ve yöresel ürünler, oraya ait ürünlerin satıldığı bir sokakmış burası. O yüzden insanlar burayı gezerken tercih ediyorlarmış. Doğal yapısı, tarihi kalıntıları ile ilçemizin en çok ilgi çeken yerlerinden biri olan İnözü Vadisi. Doğal bir yapıya sahipmiş ve tarihi kalıntıları olan bir yermiş. Bu yüzden insanlar burayı tercih ediyormuş, ilgi çekiyormuş. O yüzden gezmek için tercih edilen bölgelerden biriymiş. Şimdi ben size Eskişehir'le alakalı olan kısımları anlatayım.
Eskişehir'de nereler gezilir, tarihi ve turistik yerleri nelerdir onları anlatayım. Siz de bana Bilecik'le alakalı şeyleri buraya yazarak paylaşabilirsiniz. Şimdi bakalım beraber. Eskişehir'de çocuklar Odunpazarı evleri var. Eski insanların yaptığı, yaşadığı minik ahşap. Bunlara da benziyor aslında. Köşk tipi evler var orada. Burada sokaklarında geziyor insanlar. O evleri görüyor. İşte Eskişehir'de çıkarılan buraya özgü bir lüle taşı var çocuklar. Bu lüle taşından yapılmış biblolar, eşyalar alıyorlar genelde. Bu lüle taşı mesela başka bir yerde çıkarılmıyor. Eskişehir'de çıkarılıyor. Eskişehir'e özgü. O yüzden burada Odunpazarı evlerinin olduğu yerlerde çok fazla var. Satılık olarak bulunuyor. Başka burada ne var? Mesela Eskişehir'e özgü bir met helvası var. Onun tadına bakarlar genelde. Çi börek bu yörede yapılıyor. Daha sonra Odunpazarı evleri haricinde eski insanların yaptığı, atalarımızın yaptığı Frig Vadisi Yazılıkaya, Çifteler ilçesi yakınlarında bulunuyor. Ve burada işte turistik bir bölge burası. Burayı ziyaret ediyorlar. Tarihi kalıntıların olduğu turistik bir bölge. Frig denen, Friglerden kalma, Frig denen ülkeden kalma kalıntılar var. Orayı ziyaret ediliyor. Mesela çocuklar bunları aslında ikiye ayırabiliriz. Bir doğal güzellikler, bir de yapay güzellikler. Şimdi birlikte şuradan bakalım aslında. Şimdi bu evler tabii ki de insanlar tarafından yapılmış değil mi? İnsanlar tarafından yapıldığı için yapay, yapılan anlamında yapay oluyor bu güzellikler. Bunlar yapay güzellikler. Bir de doğal güzellikler var. Mesela örnek verelim. Bursa'da Uludağ var değil mi? Uludağ hiç kimse bir dağı insanlar yapmadı. Orası kendi kendine yeryüzü şekilleriyle oluştu. Burası da aynı şekilde mesela vadi gibi insanların yapmadığı güzellikler ise doğal güzellikler. Bunu ikiye ayırabiliriz. Doğal güzellikler ve yapay güzellikler diye. Dediğim gibi yapay güzellikler insanlar tarafından yapılan, doğal güzellikler ise kendiliğinden oluşan güzellikler çocuklar. Yapılar diyelim ya da güzellikler değil de doğal yapılar ve yapay yapılar şeklinde. Mesela size Bilecik'te bana diyor ki siz de çevrenizdeki tarihi ve turistik yerlere örnek veriniz. Aşağıdaki alana çevrenizde yer alan tarihi ve turistik yerlerin fotoğraflarını yapıştırınız. İlla fotoğraflarını yapıştırmak zorunda değilsiniz. Genel olarak buraya bilgi verebilirsiniz. Ben size ufak bir tüyo vereyim.
Şimdi Bilecik'te doğal insan eliyle yapılmamış iki tane güzellik var aslında. Bir tanesi Harmankaya Kanyonu, bir tanesi Kınık Şelalesi. Bunlar doğal oluşmuş, kendiliğinden oluşmuş yerler, şekiller. Buralar doğal olarak yapıldığı için oldukça ilgi çeken, bu şelale ve Harmankaya Kanyonu ilgi çeken yerler. Bilecik'te gezilebilir noktalar. Onun haricinde Bilecik'te ne var? Çok iyi bildiğimiz Ertuğrul Gazi ve Şeyh Edebali türbeleri var. Türbe ne demek çocuklar? Mezar demek aslında. Bizim atalarımız olduğu için onlara özel özel bir mezar türü aslında türbe. Oraları ziyaret edebiliyoruz. Ertuğrul Gazi ve Şeyh Edebali biliyorsunuz bizim kültürümüzde çok önemli kişiler. Onun haricinde mesela yapay olarak neyi ziyaret edebiliriz bir şehre gittiğimizde? Tabii ki müzeleri. Eski doğal veya işte insan eliyle yapılmış yapay eserlerin sergilendiği özel alanlar müzeler. Bir şehre gittiğinizde o şehrin mutlaka müzesini ziyaret edin. O şehre ait çok fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu kısmı ödev olarak verdim. Çevremdeki tarihi turistik yerler konusu bu şekildeydi. Şimdi beraber ülkemizin özellikleri konusuna geçelim. Ülkemizin özellikleri konusuna geçelim. Şimdi burada birkaç bir şey yazmamız gerekiyor çocuklar. Ülkemizin özellikleri. Kitabımızı bir kenara alalım. Ben size yazılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Biraz kağıt geldim. Evet, ülkemizin özellikleri. Şimdi beraber bakalım. Şimdi çocuklar ilk olarak bizim ülkemizin adı nedir? Onu bir yazalım. Bizim ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şöyle yazalım. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Peki ne demek bu cumhuriyet acaba? Cumhuriyetin ne demek olduğunu beraber bir bakalım. Halkın egemenliğine dayalı cumhuriyet. Cumhuriyet. Halkın egemenliğine dayalı dayalı yönetim şekli. Buradan şunu anlamalıyım aslında. Birçok yönetim şekli var. Bunlardan bir tanesi de Cumhuriyet ve bizim ülkemizde Cumhuriyet yönetim şekli olarak seçilmiş durumda. Ne demek yani halkın egemenliğine dayalı? Çocuklar, Cumhuriyet yönetiminde halk seçimler yoluyla kendi yöneticilerini belirler. Cumhuriyet yönetiminde bunu da yazalım. Halk seçimler yoluyla kendi yöneticilerini belirler. Yani bizim seçtiğimiz insanlar bizi yönetiyor Cumhuriyet'te. Bizim ülkemiz ama Cumhuriyet'e ne zaman geçti? Tabii ki 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet yönetim şekline geçtik. Atatürk sayesinde. Öncesinde çocuklar, Cumhuriyete geçmeden önce bizim ülkemizde padişahlık sistemi vardı ve padişahları biz seçemiyorduk. Halk yöneticisini kendisi seçemiyordu. Bu yüzden çok fazla sorunlar, sıkıntılar vardı. Hiçbir zaman halkın istekleri, dilekleri hiçbir zaman göz önünde değildi. Yani halkı dinlenmiyordu. Halk ne istiyor, halkın neye ihtiyacı var gibi şeyler önemli değildi. Ama Cumhuriyet'te Mustafa Kemal sayesinde biz Cumhuriyet'e geçtik ve Cumhuriyet'te halk kendisi seçiyor yöneticilerini. Ne zaman geçmişiz? Bunu unutmuyoruz. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet yönetim şekline geçtik biz. Şimdi bu yüzden her yıl şunu da hatırlatalım. Bu yüzden her yıl 29 Ekim'de ne kutluyoruz biz? Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız.
Şimdi çocuklar hani dedik ki Cumhuriyet yönetiminde halk seçimler yoluyla kendi yöneticilerini belirler. Bu yöneticiler, bizim seçtiğimiz yöneticiler, meclis denen yöneticiler yazalım. Meclis denen kurumda toplanırlar ve burada halkın yararına, halk ne demek? Bizler yani toplumun yararına kararlar alırlar. Peki bizim meclisimizin adı nedir? Onu da yazalım. Bizim meclisimizin adı şöyle Türkiye Büyük Millet Meclisi. Millet halk demek çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi. İlk harflerini büyük yazarak kısaltabiliyoruz. Bu da kısa yazılışı. İlk harflerini alıyoruz kelimelerin. T, B, M, M. Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim meclisimizin adı. Bunu unutmuyoruz. Peki bizim TBMM yani Türkiye Büyük Millet Meclisi nerede yer alır? Başkent Ankara'da yer alır çocuklar. Başkent Ankara'da yer alır. Ankara'da aynı zamanda bakanlıklar da yer alıyor çocuklar. Ankara'da aynı zamanda sadece meclis değil, Ankara'da aynı zamanda bakanlıklar da yer alır. Mesela bakanlıklardan birkaç tanesini söyleyelim. Sağlık Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı gibi bakanlıklar bulunur. Zaten bunların isimlerinden aslında ne iş yaptıklarını anlayabiliriz. Sağlık Bakanlığı işte doktorları denetler, hastaneleri, bunların nasıl yürüyeceğini, işleyişini şu aralar çok fazla televizyonda görüyoruz mesela Sağlık Bakanı'nı. İşte Milli Eğitim Bakanı ne yapabilir? Eğitim diyoruz değil mi? Milli Eğitim. Okullarla, öğretmenlerle işbirliği içindedir. Bu şekilde bunlar da Ankara'da yer alır. Yani aslında başkent dediğimiz kent de bizim başkentimiz Ankara. Kentte ülkenin yöneticileri ve bakanlıklar yer alıyormuş. Meclisimiz yer alıyormuş. Bunların isimlerini söyledik zaten.
O zaman şöyle diyelim. Başkent deyince aklımıza Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis, Cumhurbaşkanı, Başbakan gibi yöneticilerin diyelim. Meclis demeyelim. Ve bakanlar gibi diyelim ya da ve gibi yöneticilerin bulunduğu bir kent gelmelidir aklımıza. Şimdi çocuklar neden bunların hepsi başkente toplanmış derseniz bunların hepsi birbirine bağlıdır. O yüzden yan yana bulunmaları gerekir. Yani şöyle düşünün. Nasıl anlatayım size bunu? Şimdi mesela Sağlık Bakanlığı aslında evet doktorları denetliyor, şey yapıyor ama sağlıkla alakalı kararlar veriyor ama bu kararları verebilmesi için meclise ihtiyacı var. Bu kararları verebilmesi için Cumhurbaşkanı, Başbakan gibi kişilerle görüşmeye ihtiyacı var. Şimdi bu görüşmeyi farklı şehirlerde olsalar çok daha az düzeyde olabilir ya da çok daha zor olur şehirler arası gidip gelmek falan. Ama hepsi aynı şehirde olduğunda düzen de sağlanmış oluyor. Yönetim ya da yönetmek daha kolaylaşmış oluyor aslında. O yüzden hepsi bir arada bulunuyor. Şimdi bunları bir özetleyelim. Bizim bilmemiz gerekenler neler? Hatta sizin de not alabileceğiniz kısım burası aslında. Buraları yazmanıza gerek yok. Sadece şurada yazdıklarımı benim yazabiliriz. Öncelikle özetleyelim. Bizim ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ülkemizin başkenti Ankara. Meclisimizin Adı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bunları siz de bir yere yazıp işte odanızda, masanıza ya da işte dolabınızın üzerine falan yapıştırabilirsiniz. Ara ara okuyabilirsiniz çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bunun kısaltılmışı neydi? İlk harflerini alıyorduk. T, B, M, M. Kısa hali. Yani bunu gördüğümüzde biz aklımıza Türkiye Büyük Millet Meclisi gelmeli. Bunun haricinde meclisimiz ne zaman kurulmuştu? 29 Ekim. Pardon, Cumhuriyet'e ne zaman geçtik? Cumhuriyet yönetim şekline. 29 Ekim 1923'te. Cumhuriyet yönetim şekline geçtik. Bu yüzden 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Başka bayrağımızı yazalım. Bayrağımız çok önemli. Bayrağımız beyaz, ay ve yıldızlı al bayraktır. Al kırmızı demek çocuklar. Kırmızının diğer adı neymiş? Al. Bayrağımız beyaz, ay ve yıldızlı al bayraktır. Meclisimizi yazdık. Bayrağımız ve marşımız. Marşımız neydi? Onu da yazalım. Marşımız İstiklal Marşı'dır. Bayrağımız ve marşımız bağımsızlığımızın sembolleridir. Sembollerindendir diyelim. Bağımsızlık ne demek? Hiç kimseye bağlı olmadan kendi kendimize yönetimi sağladığımız şekil demek aslında. Bayrağımız ve marşımızın olması da bizim bağımsız olduğumuzu gösteriyormuş çocuklar. Sembol de bunu ifade ediyor, gösteriyor demek aslında.
Ülkemizi son olarak şunu söyleyelim. Ülkemizi, bayrağımızı, marşımızı ve bize bunları yaşatan, bağımsız olmamızı sağlayan, Cumhuriyet yönetim şekliyle yönetilmemizi sağlayan Atatürk'ü çok seviyoruz ve saygı duyuyoruz çocuklar. Şimdi ben buraya böyle sıkış tepiş yazdım biraz ama siz beni dinlerken bir taraftan videoyu durdurarak yazabilirsiniz bunları güzel bir şekilde. Benim başka bir kağıdım yoktu, o yüzden buraya sıkıştırdım. Şimdi birlikte kitabımızda bunları gördük. Kitabımızda acaba bizim ne diyor? Nelerden bahsediyor? Bir ona bakalım ülkemizin özellikleri konusunda. Sayfa 146. Bakalım beraber nelerden bahsediyor. Şimdi ne diyor? Başkent sözcüğünden ne anladığınızı ve başkentimizin ismini söyleyiniz. Biz az önce zaten bunları anlattık aslında. Başkentimizin ismi neydi? Ankara tabii ki. Burada diyor ki arkadaşlar bugün size ülkemizin genel özellikleri ile ilgili öğrendiklerimizi anlatacağım. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Bayrağımız beyaz ay ve yıldızlı al bayraktır. Al ne demekti? Kırmızı demekti. Ülkemizin milli marşı İstiklal Marşı'dır. Bayrağımız ve marşımız bağımsızlığımızın sembollerindendir. Ülkemizi sever, bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza saygı duyarız. Arkadaşlar ülkemizin adını, başkentini, milli marşımızın adını ve bayrağımızın özelliklerini söyleyiniz diyor. Siz buraya yazabilirsiniz ya da sesli bir şekilde anlatabilirsiniz. Şimdi 147. sayfada diyor ki aşağıdaki alana İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtasını yazınız. Kenarlarını Türk bayrakları ile süsleyiniz. İstiklal Marşı'nı yazarken kitabınızın 3. sayfasından yararlanabilirsiniz. Ama bence yararlanmanıza gerek yok. Siz zaten aslında biliyorsunuz ilk iki kıtayı. Hatırlamaya çalışın unuttuğunuz kısımları ya da tekrar tekrar okuyup bir yerden bakarak değil, okuduktan sonra hatırlayarak yazmaya çalışın. Bu kısım sizin ödeviniz olsun. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.